Canlıların sınıflandırılmasında kullanılan 1, 2, 3, 4 kriterlerinden filogenetik ve ampirik sınıflandırmaya ait olanlar aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi homolog organlar filogenetik sınıflandırmada kullanılır. Morfolojik benzerlik ampirik sınıflandırmada kullanılır. Analog organlar ampirik sınıflandırmada kullanılır. Embriyonik benzerlik ise filogenetik sınıflandırmada kullanılır. Evet, bu kriterlere göre sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacak. Pinus nigra, Pinus brutia. Yukarıda bilimsel adları verilen iki canlı ile ilgili 1-2-3 açıklamalarından hangileri doğrudur? Cinsleri aynıdır kesinlikle. Familyaları farklı olabilir. Yani cinsleri aynı olan ondan sonraki yukarı doğru bütün sistematik birimleri aynıdır. Çiftleştiklerinde verimli döller verirler. Bunlar farklı türler oldukları için veremezler. Cevap yalnız birin olduğu A seçeneği olacak. K, L, M, N ve R türlerine ait bireylere X canlı türünden bir bireyin kanından bir miktar verilmiş ve çökelme oranları aşağıdaki tablodaki gibi olmuştur. Buna göre X canlısı bu türlerden hangisiyle en yakın akrabadır? En az çökelme hangisinde? Evet, baktığımız zaman N'de meydana gelmiş. O zaman en yakın akraba hangisidir? N'dir. Cevap D seçeneği olacak. Yukarıdaki grafik canlıların sınıflandırılmasında kullanılan sistematik birimler dikkate alınarak elde edilmiştir. Buna göre X ve Y eğrilerindeki özelliklerle ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Türden aleme doğru gidildikçe, ne yapar? Protein benzerliği, yani Y için kromozom sayısı, analog organ sayısı, homolog organ sayısı, birey sayısı artar. Evet, birey sayısının artacağını söyleyebiliriz. Yine türden aleme doğru gidildikçe azalan nedir? Birey sayısı azalmaz, vücut büyüklüğü azalmaz, gen benzerliği azalır. Morfolojik benzerlik, evet bu da azalır. Tür çeşitliliği ne yapar? Artar diyoruz ve cevap C seçeneği olacak.
Aşağıdaki sistematik birimlerin gösterildiği piramit verilmiştir. Piramit oluşturulurken aşağıdaki kriterlerden hangisi dikkate alınmıştır? Yani türde en fazla, alemde en fazla, en az. Birey sayısı olamaz. Genetik benzerlik olabilir mi? Evet, genetik benzerlik türde en fazla, alemde en az doğrudur. Protein çeşitliliği olamaz diyoruz. Canlıların çeşitliliği bu hiç olamaz. Gen çeşitliliği bu da hiç olamaz diyoruz ve genetik benzerlik en fazla türde en az alemde, bu B seçeneği doğru cevap olur. Filogenetik sınıflandırmada aşağıdaki özelliklerden hangisi dikkate alınmaz? Embriyonik benzerlik alınır, DNA benzerliği alınır, protein benzerliği alınır, gen benzerliği alınır ancak morfolojik benzerlik dikkate alınmaz. Yani şekilsel benzerlik. Cevap E seçeneği olur. Yukarıda tür adları verilen canlılar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? 1 ve 2 aynı türdür demiş. Yani şimdi bu Juglans nigra, Pinus nigra ikinci isimler aynı ama birinci isimler de aynı olması gerekir. O zaman A seçeneği nedir? Yanlıştır. 1 ve 3 aynı takımdadır. Baktığımız zaman Pinus, Pinus, yani cinsleri de aynı, aileleri de aynı, takımları da aynıdır. Yani bu doğrudur. 3 ve 4 aynı familyada demiş. Yani Pinus, Pinus, yani bunların cinsleri de aynı olduğu için kesinlikle doğrudur. 2 ve 3 çiftleştiklerinde verimli döl oluşturamaz demiş. Bunlar farklı farklı türler oldukları için evet oluşturamaz. Bu da doğrudur. 1, 3 ve 4 yakın akraba türlerdir. Hepsi Pinus oldukları için yakın akraba türlerdir. Yani cins isimleri aynı olduğu için. Cevap A seçeneği olacak. Takımları aynı olan iki canlının 1, 2, 3, 4 sistematik kategorilerinden hangileri kesinlikle aynıdır? 1. Cins takımın altında olduğu için aynı olamaz. 1'in olduğu seçenekleri atarım. Evet, alemleri aynı mıdır? Takımın üstünde olduğu için kesinlikle aynıdır. Familya takımın altında bir sistematik birim olduğu için aynı olmayabilir. Sınıf takımın üstünde olduğu için kesinlikle aynıdır. Cevap 2 ve 4'ün olduğu C seçeneği olacak.
Aşağıdaki grafikte filogenetik sınıflandırmada kullanılan X özelliği ile akrabalık derecesi arasındaki ilişki verilmiştir. Yani şimdi bu özellik artıyor, akrabalık derecesi arttıkça o zaman homolog organ sayısı olabilir, protein benzerliği de artar, ortak özellik de artar akrabalık derecesi arttıkça. Sorumuzun cevabı 1, 2, 3'ün beraber olduğu E seçeneği olacak. Bir araştırmacı X, Y ve Z canlı türleriyle ilgili aşağıdaki bilgilere ulaşmıştır. X ve Y canlı türleri aynı takımda yer almaktadır. Y ve Z canlı türleri aynı sınıfta yer almaktadır. O zaman bu canlıların hepsi aynı sınıfta yer alabilir mi? Evet, hepsi aynı sınıfta yer alırlar. Aynı sınıfta yer alırlar. Buna göre 1, 2, 3 yorumlarından hangilerini yapması uygun olur? X ve Z aynı şubede. Eğer bunların sınıfları aynıysa şubeleri kesinlikle aynı olur. X türü Y türü ile daha yakın akraba olabilir. Çünkü takımları aynı, daha alt birimde aynılar. Evet, bu da doğru. X, Y ve Z türlerinin ortak proteinleri vardır. Kesinlikle, yani bu aynı alem içerisinde olup da ortak proteinlerinin olmaması imkansızdır. O zaman bu da doğru olduğuna göre cevap 1, 2, 3'ün olduğu E seçeneği olacak. Filogenetik sınıflandırma ile ilgili 1, 2, 3 açıklamalarından hangileri yanlıştır? Kromozom sayısı aynı olan tüm canlılar aynı türde yer alır. Bu yanlıştır. Farklı türlerinde kromozom sayısı aynı olabilir. Aynı tür canlıların DNA'larındaki nükleotit dizilimleri kesinlikle aynıdır. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Tek yumurta ikizleri hariç. Aynı tür canlılar çiftleştiklerinde verimli döller oluşturabilirler. Evet, bu da doğrudur. Yanlış olan 1 ve 2 D seçeneğinde verilmiş. Doğru cevap D seçeneği olacak. Aşağıdaki grafikte 4 farklı sistematik kategorinin protein benzerliği ilişkisi verilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 açıklamalarından hangileri doğrudur? Birey sayısı en fazla N kategorisindedir. Yani N kategorisi protein benzerliği en az olduğu için alem ya da aleme en yakın olandır. O zaman bu doğrudur. K'nin tür çeşitliliği M'den fazladır demiş. K'nin tür çeşitliliği M'den fazladır. Evet, çünkü Aleme en yakın olan K'dir M'ye göre. O zaman burada daha fazla tür bulunur. Bu da doğrudur. M cins ise L türdür demiş. Protein benzerliği daha fazla olduğu için evet, bu da cinsin altında tür olacağı için evet diyoruz. Cevap 1, 2, 3'ün beraber olduğu E seçeneği olacak.